Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz iki. Kafa topu iki. Oyuna girsin. Şarkı yüklendi mi? Sizin için yeni bir tane daha şarkı bulduk. E ne oldu? Kaç T L? Pahalı pahalı. yirmi beş kart. Bu kaç? iki. Hepsinin yirmi beş lira, peki onlar kaç lira? Hmm. Şunlar. Heh. E hadi. Ya. Şimdi taktiğimizi yapıyoruz. Uygulama yöneticisi. Niye atıyor ya? Hı. Bir oyuna. De. Takım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Ya üf.
Açılmıyorsun hocam, sileceğim artık uygulamayı. Dün böyle bir şey yoktu hemen. Hadi girdi. Tövbe bismillah ya Rabbim ya Resulallah. O zaman şarkı açalım.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it,
Hey, yo, Swizz, I don't think they ready for this shit. Hey, yo, let me take your ass back to the club real quick.
Evet, hep bu şarkıyı araştırdım.
format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, leave
Buldum sonunda. Montaj koyacağım. Montajda daha çok ses çıkıyor. Yani sesini yirmi elli yapacağım. Çünkü benim sesim az çıkıyor montaj içinde. Mikrofon almam gerek.
Come out the clothes, that's when they get it. Mommy, you already know.
Hmm, tamam. Ya Brawl seni de kasıyoruz da ne oluyor ya?
it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format
Heh. Evet, şu karakter çıkarmış mı bakalım.
it, turn it, leave it,
Aa, çıkarmış. <gasps> Gökte karakter çıkarmış.
pay it, watch it, format it, touch it,
BRAWL Y T babanızdır.
leave it, stop.
BRAWL Y T abinizdir. BRAWL Mete babanızdır. Dındırı şaka tabii ki de.
Beat up the coochie and be making it swell. Trying to I had the smell of the sex spraying on the Chanel.
Size bir güzellik yapıyorum. Tabi yüz abone olursak. yüz abone olursak. Şimdi videoyu durduruyorum. Çekilişi anlatıyorum.
Long after the yak, shit that
Şimdi. Aa, yeni özellik gelmiş. Arkadaşlar. Ee, bu ne?
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring
He, anladım. O zaman size bir güzellik yapalım.
it, bring it, pay it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Evet, bekleyin.
Every single time.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it,
Evet. Size bir güzellik yapıyorum.
bring it, pay it, turn it, leave it, stop, format
Ne yapıyorum? Aranızda bir kişiye, bir kişiye benle oynama imkanı.
leave it, stop, pay it, watch it, turn stop,
Yani şöyle iki tane, iki üç tane çekilişimiz var. Bu, bu video veya görüntüleme sayısı ya da abone sayısı, abone elli abone olursak, görüntülemede bin görüntüleme olursak size bu hesabı, şimdi görüntüleme bin görüntüleme olursak ve elli ya da yüz görüntüleme olursak en güzel yorumu yazanlara bu hesabı veriyorum. Sonrasında ee, şey yapacağım. Onu I D'imden arkadaş olarak ekleyeceğim. Benle oynama şansı olabilecek. Yani bu şansı kaçırmak istemezsiniz. Benden demesin. Bu hesap bu hesapta tam tamına şöyle
Hey, yo, sis, I don't think they're ready for this shit.
şöyle şöyle yirmi, hatta yirmi altı karakter var. Gördüğünüz gibi. Bu hesabı kim hayır demez. Karşılığında para istemem.
Watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Cause they know how to gog it down.
Evet. Arkadaşlar. Bu hesaba kim hayır demez. Bakın çekiliş şeylerini dedim. Yorumlara da yazıyorum. Bu hesabı bence herkes almak isteyecek. Ama şartlarımız var. Bir bin abone, elli abone olursak ve de herkesin niye yorum yazmasını istediğim şöyle diyorum. Çünkü oradan seçeceğim kardeşimizin, abimizi.
It, turn it, leave it,
Bakalım kim çıkacak, çekilişimiz başlıyor. Öldüreceğim bu hesabın gideceğini.
Stop, format it, touch it, bring
Neyse. BRAWL Y T'nin de bu hesaptan çıkması gerek, onu da diyorum.
Started getting me ringing the bell.
BRAWL Y T'nin bu hesaptan çıkmasını istiyorum.
When I come, I be doing it and doing it well.
Ali diye bir tane arkadaşım var.
Then I beat up the coochie and be making it swell, trying to hide the smell of the sex.
Onunla daha yeni buluştuk. O isterse yani alamaz da alabilir de.
Spraying on the Chanel.
Yorum, yani abone olmanız yeter. Bakalım çekilişimizde kim kazanacak.
Get low, bus. Crowded, mommy, move it along.
İnşallah sizden bir kazanır.
We know you bout it, then get to removing your thong. To the whip and back of the truck, it's where you belong.
Bilmiyorum.
After the yak, see the type of raunchy shit they be on.
Neyse. Hadi bakalım oynayalım. O zaman ana menüye geçelim arkadaşlar. Çekiliş duyurumuzu bitirdik. Şimdi ana menüye geçelim.
Pay it, watch it, turn it, leave it, stop, bring it, pay it,
Evet arkadaşlar, olması gerekenleri duydunuz. Ee, şimdi istiyorsanız kasmaya başlayalım. Abi kimin kasıyor?
The god of the block, see that I'm back. Uh-huh. Every single time that I drop, this shit is a rap. Uh-huh. For the niggas hating the kid, close to the strap, cause all these bitches wanna come talk, sit on my
Tamam. Evet, istiyorsanız oynayalım. Hadi bakalım. Neyse, bu çekiliş duyurusu olsun sadece. Çekilişimiz, çekilişimiz bunlardı. Bye bye.
Pay it, watch it, turn it, leave it, stop it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it.
Bye bye.